Gençler nereden geliyorsunuz?
Hastanenin oradan abi.
Sen bu halinle bir de araba mı kullanıyorsun?
Abi benim ehliyet yok olduğu için kolum çok ağrıdı, hastaneye gideceğim.
Tamam da sen bu halinle bir de araba mı kullanıyorsun?
Abi başka götürecek kimse olmadığı için.
Niye? Ticari taksi çağır götürsün.
Abi ne bileyim, çıktım bir anda. Zaten ev şura abi.
Ambulans çağır götürsün.
Ev zaten şura, hemen gidecek.
Öyle şey olur mu canım? Şu haline bakar mısın?
Daha kullanmam zaten abi.
Hem rahatsızsın hem de bu halinle araç kullanıyorsun.
Yavaş yavaş gidiyorum zaten abi.
Yavaş yavaş.
Ehliyet olsa
Şimdi yavaş yavaş ceza yiyeceksiniz. O nasıl olacak?
neden ceza yiyeceğim abi?
Bu şekilde araç kullanamaz. Sokağa çıkma yasağında sizlerin izniniz var mı arkadaşlar?
He. Vergi levhamız var abi.
Ne vergi levhası? Ne iş yapıyorsunuz?
Tekstil. Ben tekstil.
Tekstil işi. Bu saatte çalışıyor musun?
Evet.
İş yerinden mi geliyorsun?
Yok abi de hastaneye gittim ya.
Tamam gidemezsin. Hastaneye sen gittin. Diğer iki arkadaşın ne işi var?
Abi arkadaşı hastaneye gitti.
Götüremezsiniz tabii. Sizin izniniz yok arkadaşlar.
Bizim de vergi levhamız.
Vergi levhan demek senin evle iş yeri arasındaki izin belgen demektir. Sen hastaneye gideceğin diye bir izin belgesi değil mi bu yani? Ve senin acil konun yok. Hadi bu arkadaşın var, ambulans çağırsın götürsün, götürelim. Evet, yapın arkadaşlar işlemi.
Abi şu anda sen levhamız bunun tekstini benim tesisat olarak geçiyor. Onu yalan olmasın diye söylemedim abi şimdi.
Fark etmez. Şöyle izah ediyorum. Sen beni anlamadın.
Ya sen gel abi gel.
Bak şöyle izah ediyorum.
Yo yo.
Bak beni bir dinle. O belgeler size sokağa çıkma yasağında verilmesinin nedeni tamamen senin evle iş yeri aranda gidip bunu kullanabilmen için ya da acil bir olayda seni aradıklarında evinle o acil yer arasında gidip gelmen içindir. O belge senin arkadaşınla gezmen ya da başka yere gitmen için değil. Şu maskeni kaldırır mısın? Anlatabildim mi?
Şimdi ben anlatabilir miyim abi?
Tabii ki, buyur.
Şimdi sana yalan söylemek istemedim. Neden söylemek istemedim? Normalde tesisatçının acil 7/24 çıkma yetkisi var.
Gel böyle gel. Gel böyle.
Şu an vergi levhamı sorgulatırsan eğer onu zaten göreceksin.
Gel böyle. Oda başkanlığınız zaten bunu bana söylemezken ben bunun açıklamasını yaparım. Zaten onu acil diyerekten yazdırtan benim.
Evet. Evet zaten abi acil olarak benim çıkma yetkim var. Neden 7/24?
Tamam.
Adam düşse bile ben gidiyorum onun yerini sigortayı.
Şimdi bana şu gerektirecek.
Abi arkadaşımın kolundan başka ne olan?
Arkadaşın tesisatı mı? Bak, arkadaşın tesisatı mı bozuldu?
Evet abi diyelim arkadaşımın yalan mı söyleyelim abi şimdi?
Sevgili arkadaşım zaten nereden geldiğiniz belli. Şu an acil bir konu olmadığı belli. 3 kişi.
Abi ne koldan başka acil konu mu var gözünü seveyim.
Sevgili arkadaşım bak onun aciliyeti farklı. Bu konu farklı. Onu 112 ambulans çağırırsın anlatayım. Şimdi bu arkadaşın acil durumu var.
Evet abi.
Arabayı bu arkadaş mı kullanıyor, sen mi kullanıyorsun?
Abi ehliyetim şu an ben 10 milyar ceza yemektense ehliyet eli tutuyor. Vitesimi de tut diyelim tutuyor.
Tamam, seni anladım. Seni anladım. Tamam, sen bu arkadaşını götürüyorsun. Bu arkadaşın işi nedir?
Ya
Bana bunu açıklayın.
abi şimdi biz İstanbulluyuz. Hepimiz İstanbulluyuz. Bak sana onu söyle.
Anladım.
Biz hepimiz biriz.
Anladım. Tamam, o zaman hepiniz beraber ceza yersiniz.
Tek söylediğim daha bugün geldi. Ya zaten ceza yiyeceğiz ama seni aydınlatmak için söylüyorum abi şu an.
Ben de seni aydınlatmak için söylüyorum.
Ben bak
Bak senin Dışarıya çıkabilmen için izin belgesi tamamıyla acil konularla alakalı.
Abi daha acil ne olabilir ki?
Sokağa çıkma yasağında.
Gözünü seveyim ya.
Abi burada sana yalan söylemektense gerçek samimi şekilde geleni söyle.
Bundan daha acil ne olabilir? Yalan söylesem bak şu anda benim yetkim var abi bak.
Şunu izah etmeye çalışıyorum.
Şu anda benim 7/24 dışarı çıkmaya belgem var bak.
Tamam sen de emrini yerine getiriyorsun.
Senin 7/24 dışarı çıkma belgen yok.
Her şeyin gereğini yapıyorsun ama.
Abi şunu göstereyim mi?
Sen ancak ve
Abi yanlış anlama. Senin evde tuvaletin bozuldu. Sen beni aradın direkt. Mecburen ben gelmek zorunda mıyım değil miyim abi?
bak o konu farklı konu. Bununla bir alakası yok sevgili arkadaşım.
Abi şu an ben sana yalan söylesem daha mı iyiydi?
Yalan söylesek daha mı iyiydi abi? Gerçeği söyle, hastaneden geldim.
Ben sana şu an yalan söylesem daha mı iyiydi?
Yalan söylesek daha mı
Ben galiba size anlatamıyorum konuyu.
Abi anlıyorum da ben sana bak yalan daha yiyeceksin abi.
iyiydi? Servisten geliyorum abi, ben hastaneden gelmiyorum.
Tamam. Araç içerisinde ne işiniz var üçünüzün aynı anda?
Tamam abi. Araç benim.
Nereden servisten geliyorsun? Nereden servisten geliyorsun?
Akrabamın yanına gittim abi.
Tamam, ben seni polis arabasıyla nereye gittin?
Akrabamın yanına gittim.
Tamam, polis arabasıyla beraber göndereceğim. Sen aşağıdayken yukarı soracağız. Böyle bir servis geldi mi diye. Bir de yalan beyandan işlem yapmak zorunda kaldım.
Abi işte bak ben sana bunu anlatmaya çalışıyorum.
Böyle söyleyebilirdik sana işte abi.
Söyleyebilirdiniz. Doğru söylüyorsunuz.
Abi şu an sen aydınlandığın için bize ters köşe yaptın şu an.
Aydınlanmak için değil bak. Ben sana konuyu anlatmaya çalışıyorum. Siz beni anlamıyorsunuz. Mevzu şu. Senin izin belgen.
Soğuk abi.
Evet bak ben kaç saattir dışarıdayım. Sen daha yeni çıktın. Ben kaç saattir bu uygulamadayım.
Niye bu?
Senin izin belgen sadece acil konularla alakalı dışarı çıkabilmen için. O da ne için? Evinden çıkıyorsun, tesisat malzemeni alıyorsun, sokağa çıkma yasağında gidiyorsun, evdeki acil arızaya gidiyorsun, geri geliyorsun.
Bir şey çalışma belgesi geçici
Tek senin için geçerli.
Abi bizden yanlış olmaz zaten. Boşuna çekme, biz de esnafız, polisim
Tek senin için geçerli bu. Bu arkadaşın için farklıysa o da tek onun için geçerli. Aynı araç hiçbir yere gidemezsin. Gidiyorsanız farklı bir amaç var. Bu sebepten dolayı zaten ceza yiyor.
Abi zaten şu an olay belli. Yalan hiç gerek yok. Gidecekse hastaneye gidelim. Daha ne şey olabilir?